Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Ben Akın Avcı, elektrik elektronik mühendisiyim. Aynı zamanda elektrik elektronik alanında yüksek lisans yapıyorum. Bu sene katılacağımız uçak Delta kanat tipinde Ventus İHA olarak katılıyoruz. Delta kanat tipini seçmemizin en önemli nedeni şu an dünyada bunun benzerlerinin çok az ülke tarafından ve çok az şirket tarafından yapılması. Büyük özelliği hafif ve hızlı olması. Bu sene elektronik alanında geliştirmek istediğimiz şey de yerlilik kategorisi, daha doğrusu milli teknoloji hamlesine katkıda bulunarak kendi ESC'mizi türetmek. Ekibimizdeki 3 elektronikçi arkadaşla beraber bu ESC'yi gerçekleştirdiğimiz zaman sıfırdan üretilmiş araçla kendimiz tasarımı kendimize ait olan bir sistemi kurmuş olacağız. Yazılım alanında ise kendi görüntü işlemi sistemimizi kurarak yerdeki cisimleri sıfırdan tanımaya sahip olan bir sistemi kurmaya çalışacağız. TEKNOFEST 2022'deki hedefimiz ise şu anda finalist olmak ve yarışmayı kazanmak. İki görevi de doğru bir şekilde tamamlayarak hakkıyla görevimizi tamamlamak. Delta kanat tipinde en zorlandığımız alansa materyalleri bulmak. Çünkü dünyada çok az ülkenin bu alanda çalıştığı bir kategori olduğu için sistemlerimiz şu an çok yeni. Yani hatta mekanik anlamdaki sistemi şu an arkadaşlarımız deneme yanılma yoluyla yaklaşık 20 kere uçuş yaptıktan sonra doğru sistemi bulabildik. Ve uçağımız şu anda uçar vaziyette, kendini kanıtlamış durumda. Tekrardan test uçuşlarında da yaptığımızda doğru verileri aldık. Uçağımız şu anda pilot tarafından uçuruluyor ama gerekli maddi kaynakları bulduğumuz zamansa otonom olarak uçuşlarımıza devam edeceğiz. Delta İHA, daha doğrusu sabit kanatlarda Delta tipi şu anda dünyada bildiğimiz kadarıyla 3 ülke tarafından yapılıyor. Bunlar da çok yüksek maliyetlere çıkartılan uçaklar. Bunların en ünlüsü Amerikalıların elinde bulundurduğu Raptor'lar. Ama bizim ülkemizde de Bayraktar şirketi bu alanda çalışmalarını sürdürüyor, prototiplerini yapmayı deniyor. Biz de bu alanda olabildiğince kendi elimizden geldiğince bu alana katkı sağlamaya çalışıyoruz.
Tabii ki bunları yaparken bizim önümüze çıkan en büyük sorun maddi külfetleri. Yani sponsorluk bu alanda ülkemiz için gerçekten çok önemli bir kapı. Yani yatırımcıların bu alana verdikleri desteklerle bir Bayraktar değil birçok Bayraktar şirketi çıkabilir. Biz buna inanıyoruz. Yani genç mühendis adaylarıyla beraber çalışıyoruz. Bundan tek istediğimiz maddi olarak bize de destek olunması.
Ben Hatice Yıldırım, Asparya takım kaptanıyım. Bürkütiha ve Asparya olarak iki takımımız var. İnsan savar üzerine kurulu. Görevlerim, takımımız Teknofest'in 2019, 2020, 2021 yarışmalarına daha öncesinde katılmış. Bu yıl 2022'ye tekrardan katılacak. Geçen yılki uçuşlarımız gayet başarılı. Sadece zaman olarak bir sıkıntı yaşadığımız için geride kaldık. Maddi açıdan birazcık yetersiz kaldığımız için uygun görülen kamerayı alamadık. O nedenle sadece sıkıntımız oldu. Onun haricinde uçağımıza gayet güveniyoruz. Yerli kapsamında çalışmalarımız bulunmakta. Ülkemiz için en iyisi neyse onu yapacağız. Yapacağımıza inanıyoruz.